Sayın seyirciler, bugün Minecraft oynuyoruz. Şarjım az. Şarjım az olan adam oyun mu oynar? Ya karşım sen bu ayarlara bir şey yapmışsın. Az önce öldüm. Yani çektim ama onu da kayıtlamayacağım. Yani kardeşim ayarlarla oynamış sağ olsun. Sağ olsun kardeşim ayarlarla oynamış. Yani bloğun üstüne çıkamıyorum. Düşünün yani. Sizlerle birlikte Minecraft oynayacağım. Şu aha öldüğüm yere geldim. Kaktüsü kırsam sorun olur mu karga? İşte daha doğrusu oyunda karga yok. Ama yapacağımız bir şey de yok. Yanlış yere geldim. Kesinlikle yanlış. Aa, tamam. Burası iyi bir maden. Birazcık da kötü. Ben kendimi nasıl öldürebilirim? Kaktüsle öldüremem. Kaktüsü koyamıyorum çünkü. Blok toplayacağım. Toprak toplayacağım. Öyle yukarı çıkacağım. Yani öldüreceğim. Sonra hiçbir şey kaybetmeyeceğim. Az önce kaybettim ama. Ama videoyu abone olmazsanız, like atmazsanız bu Selolex bir daha burada olmayacak. Haberiniz olsun. Toplamda 15.000 like bekliyorum. Atarsanız bunun süperini çekerim, haberiniz olsun. Roblox'unu falan çekerim. Roblox var ama bir dahaki video çok 15.000 like gelirse bir dahaki video şeye gelir. <laughs> Cumartesi günü gelir. Haberiniz olsun. Kardeşim bir de ayarlarla oynama, tamam mı? Yeter diyenler yorumla yeter ya. Yorumları okuyacağım he. Güzel yorum. Kedi yazdım, bir tane video gönderdim. Kedileri çok seviyorum. Benim için kedi yazanlara kalp göndereceğim. Kalp nasıl gönderiliyorsa artık. Evet, kalp göndereceğim. Kalp göndereceğim. Şimdi siz keyfinize, ışıklar yanıp söndü burada. Otelde miyim bilmiyorum. Haydi bismillah.
Yine aynı yerde dur. Evet, karşıma ayarlarda oynamadılar, tamam mı? Nerede öldüm? Nereden geldiğimi daha bilmiyorum. Çünkü ben burayı eskiden oluşturmuştum hilede. Ama bir şekilde zombi piglinlere öldüm. Zombi piglinlere vurmadım halde öldüm. Vay be. Bunda hilede bile Nether'a giriş yok. Maşallah. Yani küçük keçimiz var. Bize yemek olur. Bizim burada ışıklar yanıp sönüyor. Elektrikler mi gelecek gidecek mi anlamadım. Yoksa rush mı geliyor? Hiçbir şey anlamadım. Bu arada Doors oyunlarına yoruma Doors yazsın. Ben oynuyorum. Ah, yine gel. Bu doğru mu? Bu doğru mu? Lütfen doğru olsun. Doğru. Bismillah, bismillah, bismillah. Yağdırın. Lan sen neden bana yağ saldırdın? Senin ben zombi piglin, ben sana şey mi yaptım? Yine oraya yağdırın. Bismillah, bismillah. Koş, koş, koş. Koşun, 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 koşun. Bu arada kıyafetim güzel mi? Durun, ayarlaya gireceğim. Evet. Oyun dondu. Kıyafetim güzel değil mi? Ön yüzünü gösterebilirim. Ön yüzü de şöyle. Böyle. Tamam, şöyle devam edelim. Lütfen yorum da yazın. Yorumun kaç tane olduğu önemli değil. Bir tane de olsa yazabilirsiniz. Birkaç tane yazın işte. Benim için yeter. Burada kaktüsümüz var. Lanet olsun çukur diyoruz buraya. Efara diye <laughs> kaktüsümüzü koyuyoruz. Samet Parlak Apendis gibi değil. Ama olsun. Kaktüsüm. Kaktüsleri severim. Ben en çok kedi ve kuşu seviyorum. Oyunda kedi olmadığı için üzülüyorum ama çita. En iyisi çita. Papağan yok ama papağanı yumurtadan sadece bulamıyoruz. Normalde bulabiliyoruz.
Abimle ben her sabah bir heyecan. Kuru
Oyuna çok fazla yumurta eklemedikleri için şey oluyor. Bu Minecraft'ın sahte hilesi gibi bir şey. Şunu da çarpıya basabilsem dünya çarpı koyma rekoru kırdım ya. Lütfen bana saldırmayın. Allah'ını sevenler saldırmasın. Lütfen, lütfen. İzin istiyorum. Bu zombi piglin de beni bırakmıyor arkadaşlar.
Her zamanki gibi. Arkadaşlar, zombi piglin ölsün diyene yoruma 2 yazsın. Vallahi gerçekten ölsün. Yani orada eşya alacağım diye beni gebertti adam. Neyse ben başka bir oynama gideyim. Bu oyunda öleceğiz, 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 öleceğiz. Bitti, bitti, bitti olacak. Şuradan neredemiz olur? Şövalye 3 yemek yeme yarışması mı buradan? He, karşına bir keresinde böyle bir oyun oynamıştım. Hala da var. Kedicilik oynamıştık. Böyle ben buraya çıkıyordum. Ondan sonra geliyorum, su alıyorum. Falan filandı. Kardeşim ama oyunu sildiği için aklıma çok güzel yükseklik oyunu. Sizin yaptığınız yüksekten düşerseniz bir tane su kovanız olduğunda su koyuyorsunuz ya. Ben onu hiç denememiştim. Bir kere deneyeceğim. Hiç de denediğim olmadı. Ya kafamda da toprak var. Manyak gibi kırıyorum. Kediyim ben. Bu oyunda kediydim. Karşım düşmüştü. Ben o zaman <laughs> bayağı bir sinirlenmiştim. Kardeşime çok fazla sinirlendim. Enjektin mi? Menjektin mi? Dediğim şey yapıyorum. Hop. İyi yapamadım ama zırhım varmış. Ya ben kedi oldum. Bu çukuru kim açtı? Çıkartın beni buradan. Köylü sen ne yapıyorsun burada? Burada elmas baltam var. Git. Köylü öldüreyim mi öldürmeyeyim mi? Hakkını helal et. Bu da videoyu sonlandırıyorum. Görüşürüz.